Merhaba değerli öğrenciler. Ben Türkçe Öğretmeni Tuba İLBASAN. Bugün sizlerle Düzce İl Milli Eğitim Müdürlüğü Başarıya Bir Adım Projesi etkinlikleri çerçevesinde Ocak ayı Türkçe örnek sorularını cevaplandırmak için buradayız. Hepinize başarılar dileyerek soru çözümüne geçiyorum. İlk sorumuz arkadaşlar bir görsel grafik sorusu. Bir metin ve bu metinle ilgili iki tane sorumuz var bizim. Ee, ve bu tür görsel grafik sorularında biliyorsunuz soruyu bir bütün olarak görmemiz gerekiyor. Ee, bize neler verilmiş, e, yönergeleri de çok dikkatli bir şekilde okuyarak bunları grafiklerden eleyerek gitmek e, durumundayız. Hemen bakalım bizden neler istemiş, neler verilmiş görsel grafikte. İlk olarak bizim burada gördüğümüz, bakın şurada bir kardiyo çeşitlerini vermiş ve bu kardiyo çeşitlerinin yavaş mı, tempolu mu, yoğun mu olduğunu bize buradaki işaretlerle ne yapmış? Belirtmiş. İşte yavaş olan kardiyo çeşitlerini bize yeşil noktalı sütunlarla, e, tempolu olan kardiyo çeşitlerini bize kırmızı çizgili sütunla e, ve e, yoğun olan kardiyo çeşitlerini de mavi e, renkli sütunlarla belirtmiş bize. E, bir soru kökümüzü de okuyalım. Bizden ne istemiş? Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi sözü edilen vücut tiplerinin beş günlük egzersiz grafiğidir demiş bize. Bir spor salonuna giden kişilerin yapmaları gereken egzersizler vücut tiplerine göre şu şekilde belirlenmiş demiş. A vücut tipine sahip olanlar günlük kırkar dakika olmak üzere pazartesi ve perşembe günleri yoğun, salı ve cuma günleri tempolu, çarşamba günü ise yavaş kardiyo çalışmaları yapmalıdır demiş. Biz hemen bir A tipi diye yazalım buraya. Şöyle bir gözümüzün önünde canlansın ve kaç dakika demiş? kırkar dakika çalışıyormuş. Bir kırkar dakikadan yola çıkarak bir devam edelim. Hemen A şıkkında A'lar en baştaki sütunlar arkadaşlar. A'ya bakalım. Evet kırk, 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 kırk dakika diye gitmiş haftanın beş günü. Burada da yine kırk, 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 kırk. Ama cuma gününe gelince arkadaşlar burada bir otuza indiğini görüyoruz. Ee, ve bundan dolayı bu B şıkkını biz eleyebiliriz. Ee, hemen devam edelim. Pazartesi ve perşembe günleri yoğun demiş. Ee, yoğun ne renkte? Ne renkte arkadaşlar? Maviydi. Pazartesi yoğun, perşembe yoğun, pazartesi yoğun, perşembe yoğun, pazartesi yoğun ve perşembenin de yoğun olduğunu görebiliyoruz. Devam edelim. Salı ve cuma günleri tempolu demiş. Tempolu nasıldı arkadaşlar? Kırmızı çizgili olan. Ve salı cumaya bakıyoruz. Salı günü evet kırmızı çizgili. Cuma evet kırmızı. Salı kırmızı, cuma kırmızı, salı kırmızı ve cumanın da kırmızı olduğunu görüyoruz. Çarşamba günü ise yavaş demiş. Yavaş neydi arkadaşlar? Yeşil noktalıydı. Çarşamba gününe bakalım. Evet, çarşamba günü yavaş, çarşamba yavaş, çarşamba yavaş arkadaşlar. Hemen B vücut tipine geçelim.
B vücut tipine sahip olanlar günlük yirmişer dakika demiş. Hemen biz burada B vücut tipine de şöyle bir aklımızda kalsın diye yirmişer dakika. yirmişer dakikadan bir bakalım. Evet, yirmi dakika. İkinci sütunlar B, şık, B arkadaşlar. B vücut tipi. Burada da yirmi dakika. Burada da yine yirmişer dakika şeklinde gitmiş D şıkkında da. Ee, devam edelim. Pazartesi ve perşembe günleri yavaş demiş. Yavaş neydi? Yeşil noktalı olan sütunlardı. Pazartesi ve perşembeye bakalım. Evet, pazartesi. Ama perşembeye bakıyoruz arkadaşlar. Perşembede tempolu demiş ama bizden yavaşı istemişti. O yüzden A şıkkını da burada eleyelim. C şıkkında bakalım. Neydi? Pazartesi ve perşembe günleri yavaş demiş. Evet, pazartesi yavaş, yeşil noktalı. Perşembe yavaş, yeşil noktalı. Pazartesi yavaş, perşembe de yavaş olduğunu görüyoruz. Salı ve cuma günleri yoğun demiş. Salıya bakalım. Yoğun maviydi arkadaşlar. Salı yoğun. Bir de hangi gündü? Cuma yoğun. Evet, salı yoğun, cuma yoğun, salı yoğun ve cuma da yoğun olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Çarşamba günü ise tempolu kardiyo çalışmaları demiş. Tempolu kardiyo çalışmalarında da kırmızı çizgili olması lazımdı. Çarşamba gününe bir bakalım. Çarşamba günleri ne arkadaşlar? Bakın. Burada ne? Tempolu. Çarşamba günü yine burada ne? Kırmızı çizgili olduğu için tempolu olduğunu görebiliyoruz. C vücut tipine sahip olanlar da günlük otuzar dakika demiş. Hemen C vücut tipine de şuraya bir otuz dakika diyelim. Bakalım dakikadan bir yola çıkalım. Evet, otuz, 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 otuz ve yine otuz şeklinde gitmiş. Yine D şıkkında da otuz şeklinde gittiğini görebiliyoruz. Pazartesi ve perşembe günleri yoğun demiş. Yoğun neydi? Mavi renkliydi. Pazartesi ve perşembe günleri C yoğun, perşembede de yoğun. Pazartesi yoğun, <clears throat> perşembe de yine yoğun arkadaşlar. Salı ve cuma günleri yavaş, yani yeşil noktalı olmalıydı. Salı ve cuma günleri. Şimdi salıya bakalım. Evet, görüyoruz burada yavaş. Bir de hangi gündü? Cuma günü. Evet, yavaş. Salı yavaş, cuma yavaş. Çarşamba günü ise tempolu kardiyo çalışmaları demiş. Tempolu kardiyo çalışmaları da arkadaşlar kırmızı olandı. Kırmızı çizgili olandı. Hemen çarşambaya bakalım. Evet, kırmızı çizgili ama burada mavi olduğunu, yani yoğun tempolu olduğunu görüyoruz. Bunu da eliyoruz. Demek ki bizim beş günlük egzersiz grafiğimiz C şıkkı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuzla devam ediyoruz. Bir görsel grafiğin ikinci sorusu, bir metin iki soru demiştik. İkinci sorumuzda bu metne göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş bize değerli öğrenciler.
Zaten C şıkkındaki grafik bize burada çok yardımcı olacak. Aynı zamanda neydi? Yukarıda bize bir kardiyo çeşitlerini vermişti. Yavaş, tempolu, yoğun diye. İşte yavaş, e, tempolu, yoğunu da bize burada farklı renklerle belirtmişti. Buna dayanarak şimdi biz bir devam edelim. A vücut tipine sahip kişiler salı, B vücut tipine sahip kişiler çarşamba günü koşu egzersizi yapabilir demiş. Şimdi salıya bir bakalım. A vücut tipine sahip bir de ne demiş? B vücut tipine sahipler de çarşamba günü bu e, kardiyo çeşidini yapabilir demiş. Hemen biz bir yukarı kaydıralım sayfamızı. Neydi? Ne diyor? Kardiyo çeşitlerinde evet, koşu egzersizi demiş. Koşu egzersizi hangi grupta? Tempolu. Temponun rengi neydi arkadaşlar? Kırmızıydı. Evet, ikisi de kırmızı. Hem salı günü hem de neydi? Çarşamba günü A ve B vücut tipleri. O yüzden A şıkkını eleyelim. Bunlar söylenebilir. A ve C vücut tipine sahip kişiler haftanın aynı günleri mekik ve barfix egzersizleri yapabilir demiş. A ve C vücut tipine sahip kişiler demiş. Haftanın aynı günleri. Bakın arkadaşlar, pazartesi A ve C, perşembe günü A ve C. Neydi? Mekik ve barfix ve yoğun bir olmalı. Mekik ve barfix de gördüğünüz gibi şurada yoğun kardiyo çeşitlerinden. O yüzden B şıkkı da söylenebilir. C şıkkına bakalım. B vücut tipine sahip kişiler perşembe günü yürüyüş ve aerobik yapabilir. B, B vücut tipine hemen bakalım. Perşembe günü ne? Yeşil noktalı olan ve yavaş bir e, kardiyo çeşidi mi yürüyüş ve aerobik, ona da bakalım. Evet, yavaş bir aero, e, kardiyo çeşidi. O yüzden C şıkkı da söylenebilir. C vücut tipine sahip kişiler salı günü yüzebilir ve voleybol oynayabilir demiş. Yüzme ve voleybol arkadaşlar bakalım hangi grupta? Tempolu grupta. Tempolu neydi? Kırmızı renkti ve C vücut tipine sahip kişiler salı günü yavaş, bakın yeşil noktalı ama bize kırmızı çizgili olan gerekirdi. O yüzden şu anda burada biz neyi? D şıkkını söyleyemeyiz. Evet değerli öğrenciler, üçüncü sorumuza devam ediyoruz. Burada yine bir anlam sorusu var. Aşağı altı çizili ifadelerin bu cümleye kazandırdığı anlam aşağıdakilerin hangisinde, e, hangisinde sırasıyla verilmiştir demiş. E, bizim burada en çok dikkat etmemiz gereken arkadaşlar altı çizili sözcüklerle ilgili. Zaten altı çizili sözcükler hepinizin de bildiği gibi tuzak sorulardır. Yani bu normalde de zaten biz soruları okurken bütün cümleleri cevaplarıyla beraber sonuna kadar okumak zorundayız. Ama burada bize özellikle altı çizili ifadenin bu cümleye kazandırdığı anlam dediği için daha da dikkatli okumalıyız. Hemen bakalım, yoksa ben mesela buradan sadece altı çizili sözcüğe bakarak onun sözlük anlamını düşünerek karar veremem. İnsan beyninin karar verme sürecine ilişkin çığır açıcı bilgiler insana kendi zihninin işleyişine ilişkin bir içgörü sağlayarak onu daha doğru kararlar verme yönünde eğitiyor. Değerli öğrenciler, çığır açıcı demek Bir alanda yeni bir yöntem başlatmak demek. Ve içgörü de insanın kendi kendini anlayabilme yeteneği demektir. Bundan yola çıkarak hemen bakalım. A şıkkında var olduğunu bilinmeyen bir şeyi ortaya çıkarmak. Var olduğu bilinmeyen bir şeyi ortaya çıkarmak demek değerli öğrenciler, bu bir keşif, yeni bir buluşla ilgilidir. O yüzden çığır açmakla alakalı değil. Ve yine de devam edelim. Bir konudaki duyguları diğer bir kişiyle aynı olma demiş. Bu da zaten içgörü değil. Çünkü içgörü insanın kendi kendini anlayabilmesiydi. B şıkkına bakalım. Bir alanda yeni bir yöntem başlatma demiş. Evet, bakın bir alanda yeni bir yöntem başlatma demiş. Özellikle bu yöntem konusu üzerinde duralım. Cevabımız B olacak. Devamına da bakalım. Kendi duygularını kendi kendini anlayabilme yeteneği de içgörüdür. Cevabımız B ama diğerlerine de bakalım. Yeni bir şey ortaya koyma tekrar demiş. Bu da yine bir buluş ve keşifle ilgilidir. Aynı düşüncede, aynı görüşte olma anlamında değildir içgörü sözcüğü. D şıkkında da değişen koşullara aya, e, uyabilmek için yeni metotlar kullanma. Bize burada değişen koşullarla ilgili yeni bir metottan bahsetmemiş. Burada bir karar verme sürecindeki çığır açma, yeni metot oluşturmadan bahsetmiş. O yüzden D şıkkı da olamaz. Kendine özgü bir nitelik taşıma derken de özgünlükten bahsetmez içgörü. İnsanın kendini kendini anlayabilme yeteneğiydi. Cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Dördüncü sorumuzla devam edelim değerli öğrenciler. NASA'nın bu parçada söz edilen araştırmasının asıl amacı demiş bize, numaralandırılmış cümlelerin hangisinde verilmiştir? Bakalım, Amerikan Havacılık ve Uzay Dairesi geçtiğimiz aylarda İstanbul Teknik Üniversitesi ile birlikte Burdur ilimizde bulunan Salda Gölü'nde bir saha çalışması yaptı. Salda Gölü'nün önemi yapısında mikropları ve organik maddeleri koruma özelliği olan karbonat minerali bulunan yeryüzündeki tek göl olmasından kaynaklanıyor. İşte bu özelliği nedeniyle yapılan çalışmanın ardından NASA otuz Temmuz iki bin yirmide Perseverance adlı bir uzay aracını Mars'a fırlattı. Buraya kadar halen arkadaşlar neyi ne amaçla yaptığı ile ilgili hiçbir şeye rastlamadık. Devam edelim. Şubat iki bin yirmi birde Mars'a inmesi öngörülen uzay aracı Jezero kraterini inceleyerek buradan kaya ve toprak örnekleri toplayacak. Ama halen niye bunu topladığını bir amacı yok. Salda Gölü'nün jeolojik, jeolojik yapısı ışığında yapılan bu çalışmalar sonucunda Mars'taki yaşam izlerinin aydınlanması umuluyor demiş. Amacımız bu. O yüzden fark ettiyseniz ummak kelimesine de bunu çıkarabiliriz. Metnin yazılmasının asıl amacı buradaydı. Cevabımız D şıkkı arkadaşlar.
Evet değerli öğrenciler, beşinci soruyla devam ediyoruz. Bu bir başlık sorusu. Başlık sorularında biraz kapsamlı düşünmeliyiz. Metnin e, tamamını içine alabilecek bir başlık bulmalıyız şıklarda. Bakalım bizden ne istemiş? Bu bilgilere göre aşağıdakilerinden hangisi sözü edilen forum sitesindeki başlık olmaya ne demiş? En uygundur. Burada tabii ki anahtar sözcükler bizi doğru yola götürecek. Önce bir şıklarımızı okuyalım. Bakalım yukarıda metinleri okurken onlar da bize yardımcı olacak çünkü daha rahat bulabiliriz. Tropik suların garip sakinleri, saklanmayı seven hayvanlar, şaşırtıcı avlanma yöntemleri, hayvanlar kendilerini nasıl savunur demiş. Bir bakalım ülkemizde de bu üç doğa kaşifi aşağıdaki bilgileri internette sürekli takip ettikleri forum sitesinde yer alan bir başlık altında paylaşmıştır. Ülkemizde de bulunan fener balıkları denizlerin derinliklerinde yaşıyor. Bu balıklar avlanmak için sırtlarında bulunan uzun dikeni kullanıyor. Bu dikenin ucunda ışık üreten bakteriler bulunuyor. Fener balığı bu özel dikeni tıpkı bir olta gibi kullanarak çeşitli yönlere hareket ettirebiliyor. Dikenin ucundaki ışığı besin sanıp ona yaklaşan balıklarsa fener balığına av oluyor demiş. Burada bize fener balıklarından, onun kullandığı teknikten ve nasıl avladığından bahsetmiş. Burada fener balıklarının avlanma yöntemi var. Devam edelim. Orkide peygamber develeri Güneydoğu Asya'da yaşıyor. Minik böceklerle beslenen orkide peygamber develerinin avlanmak için uyguladığı yöntem, burada da bir yöntem var. Kendilerini orkideye benzetmek. Bir dalın yap, bir dalın, yaprağın ya da çiçeğin üzerine konan peygamber devesi normalden biraz farklı durunca tıpkı bir orkideye benziyor. Bu sayede onu orkide sanıp yaklaşan böcekleri kolayca avlıyor demiş. Bunun da yine orkide peygamber develerinin nasıl avlandığıyla ilgili ve onun avlanma yöntemiyle ilgili bize bir bilgi vermiş. Yaşayan kaya adı verilen ve Doğu Afrika'da görülen bir balık türü avını kendine çekebilmek için ölü taklidi yapıyor. Bu balık kendini dibe bırakıyor ve avı tuzağa düşene kadar bu biçimde bekliyor. Evet, yaşayan kaya adı verilen bir canlının, bir balık türünün de yine nasıl avlandığından bahsetmiş bize burada. Ölü olduğunu sanan küçük balıklar ona yaklaşınca da saldırıya geçiyor ve onları yakalıyor demiş. Üç metinde de bize şaşırtıcı avlanma yöntemlerinden bahsetmiş. E, tropik sularla ilgili herhangi bir bilgi yok. Saklanmayı seven hayvanlar derken onunla ilgili de hemen hemen onunla ilgili de herhangi bir bilgi yok. Hayvanlar kendini nasıl savunur derken onunla ilgili de biz buradan bunun tamamını kapsayacak bir başlık olmayacağı için üçünün ortak özelliği ne? Hepsinin avlanma tekniğiydi. O yüzden cevap C değerli öğrenciler. Evet değerli öğrenciler, altıncı sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıdaki dizilerin hangisinde bu özelliklerin tümüne yer verilmiştir demiş. Bir bakalım.
Seslenme bildiren bir söz kullanılmıştır. Mutlaka burada bir hitap tarzı ifade olmalı. Koşula bağlı bir durum vardır. Ya S S A olmalı ya da koşul anlamını sağlayan ifadeler yer almalı. Karşıtlıklar, karşıtlıktan yararlanılmıştır. Bir de abartma yapılmıştır demiş. Ee, burada en çok aslında üzerinde durmamız gereken bölüm şu karşıtlıklardan yararlanılmıştır. Çünkü biz karşıtlık deyince iyi, kötü, doğru, yanlış, işte yaşlı genç aklımıza gelmemeli. Ee, yaşanan zıt durumlar yaş- da bize mutlaka karşıtlık e, bildirebilir. Bir bakalım A şıkkından devam edelim. Suları yakacak bir damla olsan, umman cuşa gelir, taşar yiğidim. Bu soylu yol tuzaklarla doludur, kimi koşar, kimi düşer yiğidim demiş. Ve biz ilk dörtlüğe baktığımızda bakın suları yakan bir damla dediğinde burada biz ne görebiliyoruz arkadaşlar? Tabii ki ne? Abartma. Aynı zamanda da S S A da var. Koşul da var burada. Umman cuşa gelir, taşar yiğidim derken burada ne? Seslenmiş. Seslenme var. Kimi koşar, kimi düşer yiğidim derken buradaki koşmak ve düşmek kimi kalkar, kimi düşer, e, kimi devam eder, kimi yolda kalır anlamında karşıtlık bildirmiştir. Cevabımız A şıkkı değerli öğrenciler. Biz yine de B, C, D'ye bakalım. Birinin olmaması bile zaten o şıkkı elememizi sağlar. Nadanlara kulak asma, gariplere sakın küsme, insanlıktan ümit kesme, yüreğinle yürü dostum dediğimde ben mesela burada abartmayı göremedim. Bir tanenin olmaması bile bizi şıkkı e, elememizi e, sağlayabilir. İşkence yaptıkça bana gülerdi. Bunda yalan yoktur. Herkes de gördü. Bir çekirdek verdim, dört bostan verdi. Benim sadık yarim kara topraktır derken burada da yine abartma yok. Konuşmak bize mahsus, olsa da bir güzel süs. Ya hayır de yahut sus, dili incitme gönül derken yine burada da abartmanın olmadı, olmadığını görebiliyoruz. Cevap A şıkkı arkadaşlar. Evet, yedinci soruyla devam ediyoruz değerli öğrenciler. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra, buraya çok dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer mikroorganizmalar bu aşamayı geçerse sistemin diğer evresi olan kazanılmış bağışıklık devreye giriyor cümlesi getirilebilir. Biz buradan yola çıkarak şöyle diyebiliriz. Demek ki bu cümleden önce aşama ifadesi, onunla ilgili bir bilgi bize vermeli. Bir sonraki de bağışıklığın devreye girmesiyle alakalı bir ifade olmalı. O zaman da biz iki cümleyi birbirine bağlayan e, bir ifade olduğunu burada göreceğiz. Hemen devam edelim. Bakteri, virüs, mantar, parazit gibi hastalık yapıcı mikroorganizmaların tehdidi altında olduğumuz bir dünyada yaşıyoruz. Burada halen bize aşamayla ilgili bir ifade geçmedi. İnsanoğlu bütün bu tehditlere karşı koyabilecek çok güçlü bir savunma mekanizmasına sahiptir. Burada da halen aşamayla ilgili bir durum söz konusu değil. Bir sonraki cümleye de bakalım. Bu sistemin ilk aşaması olan Doğuştan bağışıklık istilacı mikroorganizmaların saldırılarını engellemeye yardımcı olan yengi tep- tepkisini başlatıyor. Yani savunmaya geçiyor. Hemen buradan sonra bir de bir bakalım arkadaşlar. Eğer mikroorganizmalar bu aşamayı geçerse sistemin diğer evresi olan kazanılmış bağışıklık devreye giriyor. Cümleyi buraya getirdik. Bağışıklığın bu aşaması antikorlar ve yeni hücreler üreterek enfeksiyonlu hücreleri yok ediyor demiş. Bakalım, aşama kelimesi zaten geçmişti. Şuraya bir bakın, hem savunmaya geçmek, bakın sonrasında da yok etmek demiş. E bunun ikisini şu anda ortak anlamda bağlayan cümle burası. O yüzden biz hangisinden sonra getirebiliriz bu cümleyi? C şıkkı. Evet, sekizinci soruyla devam ediyoruz değerli öğrenciler. Bu parçanın yazılış amacı aşağıdakilerden hangisidir bir ana fikir sorusu. Ee, geçen gün gazete okurken salgın sönümleme aşamasında. Buraya bakalım. Dikkatimi çekti. Burada sönümleme sözcüğüyle salgının azaldığı anlatılmaya çalışılıyordu. Bir terim olarak fizik alanında kullanılan sönümleme sözcüğünün tıp alanında da kullanılıyor olması beni çok sevindirdi. Bakın fizik alanında, tıp alanında. Evet, dilciler sönümleme sözcüğünü dilimize başka bir dilden geçen itfa sözcüğünün karşılığı olarak önermişti. İtfa ile kökteş olan itfaiye sözcüğü bugün dilde yaşıyor ama itfa sözcüğü kullanılmıyor artık. Şimdi dilcilere ve tabiplere düşen sönümleme terimini tıpkı bulaş terimi gibi sık sık kullanıp sözcüğün kalıcılığını sağlamaktır demiş. Bakalım A şıkkında dildeki sözcüklerin doğru kullanımı konusunda toplumsal bilinç oluşturmaya çalışmak. Burada sözcüklerin doğru kullanımı ile ilgili bir e, bilgi bize verilmemiş. Dile yabancı dillerden geçen terimlerin Türkçelerinin kullanılması için farkındalık oluşturmak. Evet, metinde ne demişti? İtfa ile kökteş olan itfaiye sözcüğü bugün dilde yaşıyor ama itfa sözcüğü kullanılmıyor artık demiş. Ve bunların Türkçelerinin kullanılması için de bize görevler düşüyor demiş. Gerek tıpçılar olsun, gerek dilciler olsun ne diyor? Bulaş terimini mesela çok sık kullanırsa onun kalıcılığını sağlayabilir ve bunun için bir farkındalık oluşturabilir. O yüzden ne? Cevabımız B şıkkı ama D, C'ye devam edelim. Dilimizdeki tüm yabancı kelimelerin ayıklanıp yerlerine Türkçelerinin kullanılmasını sağlamak. Bütün yabancı kelimeleri dilimizden ayıklamaktan da bahsetmemiş yukarıda. Tıpla ilgili yabancı terimlerin Türkçe karşılığını kullanmanın anlaşılırlık sağladığına dikkat çekmek demiş. Burada sadece tıptan bahsetmemişti arkadaşlar. O yüzden cevabımız ne? B şıkkı.
Evet değerli öğrenciler, şimdi dokuzuncu sorudan devam ediyoruz. Burada bir sözel mantık sorusu var ve çok güzel bir soruydu. Bu bilgilerden hareketle yargılardan hangileri kesinlikle doğrudur demiş bize. Bakalım. Evet, bir teknoloji festivaline A, B, C, D ve E takımları elektrikli araçlar, iletişim teknolojileri, insansız hava araçları ve üç boyutlu yazıcılar kategorilerinde katılmıştır. Yarışmaya sadece C takımı bir kategoride, diğerleri iki kategoride katılmıştır. Bu yarışmaya katılan takımlarla ilgili bilinenler şunlardır demiş. Biz ilk önce bir ne yapalım? Bize verilen kategorileri bir yazalım buraya. Ne? Elektrikli araçlar arkadaşlar. Bir diğeri ne? İletişim teknolojileri. Bir diğeri insansız hava araçları İHA. Bir diğeri ne? Üç boyutlu yazıcı demiş. Üç boyutlu yazıcı. Bizim değişkenlerimiz neler? Kaç taneydi değişkenimiz? Hemen A, B, C, D ve E. Bunlar da bizim ne? Değişkenlerimiz. Şimdi bunlardan bir bakalım bize neler söylemiş. E takımının yarıştığı kategoriler C ve D takımınkinden farklıdır. Şimdi biz bu bilgiyle şu an tabloya bir bilgi yerleştiremeyiz. Devam edelim. A ve E takımları üç boyutlu yazıcılar kategorisinde birlikte yarışmış. A ve E takımları, hemen buraya A takımı dedik. Buraya bir de E takımı diyelim. Devam edelim. C takımıyla aynı kategoride yarışmayan, burası önemli, B takımının yarıştığı kategorilerden biri iletişim teknolojisi demiş. Hemen B takımı diyelim. Devam edelim. Zaten bize genellikle bilirsiniz sözel mantıkta en son verilenler bizi genellikle doğru cevaba götürür. D takımı elektrikli araçlar kategorisinde yarışmamış demiş. Şimdi D takımı burada yarışmadığına göre burada D takımı yok arkadaşlar. E, D takımını biz üç boyutlu yazıcıya da götüremiyoruz çünkü en başta bize ne demişti? C ve D E ile kesinlikle olmayacak. Yani E, D, C hiçbir şekilde yan yana gelemeyeceğine göre D burada da olamayacak. Ve ne demişti başta bize? C takımı sadece bir kategoride yarışıyor, diğerleri iki demişti. Şimdi D takımı için ne demiş? Elektrikli araçlar kategorisinde yarışmamış. O zaman D takımı arkadaşlar hem burada hem de burada yarışmış. Çünkü iki kategori olması gerekiyordu. Devam edelim. Bu durumda şimdi neydi? E takımının yarıştığı kategoriler C ve D takımından farklı olacağına göre E takımının üç boyutlu yazıcıda bir, bir tane yeri belli. E, D ile aynı grupta olamayacağına göre demek ki elektrikli araçlar bölümünde aynı zamanda ne de olmalı? E takımı da olmalı. Devam edelim.
C takımıyla aynı kategoride yarışmayan B takımının demiş. Şimdi C, E'nin yanında olamaz. E var olamaz. Burada da B olduğu için C buraya gelemez. O zaman da C ne arkadaşlar? İnsansız hava araçları kategorisindedir. Şimdi tablo ortaya çıktı. Devam edelim. B takımının yarıştığı kategorilerden biri elektrikli araçlardır. Evet, B takımının yarıştığı kategorilerden bir tanesi neydi? İletişim teknolojileri. Bir de ne demiş burada? Elektrikli araçlardır. Evet, elektrikli araç da olabilir. Ama aynı zamanda üç boyutlu yazıcılar da olabilir. Çünkü bu bir ihtimaldir. Bize ihtimali sormamış. C takımı insansız hava araçları kategorisinde yarışmış mıydı? Evet, C takımı insansız hava araçları kategorisindeydi. O zaman biz A şıkkını eliyoruz. iki var. C'yi de bir eleyelim. D takımı iletişim teknoloji, teknolojileri kategorisinde yarışmıştır demiş. Evet, iletişim teknolojileri kategorisinde var. O yüzden cevabımız ne? Değerli öğrenciler, D şıkkı iki ve üç. Evet, onuncu ve son sorumuza devam ediyoruz değerli öğrenciler. Bu metinde aşağıdaki kurallardan hangisiyle ilgili bir yanlışlık yapılmamıştır demiş. Soru köküne çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bir yazım kuralı sorusu. Gerçekleştirilmeye başlandığı iki bin on sekizden bu yana ziyaretçi rekorları kıran ve dünyanın en büyük havacılık, uzay ve teknoloji festivali olan Teknofest, Türkiye Cumhuriyeti Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ile derken T C yazılırken nasıl yazıyorduk değerli öğrenciler? Normalde büyük harflerde yapılan kısaltmalarda biz nokta kullanmıyoruz ama Türkiye Cumhuriyeti ve Türkçe kelimelerinde ne yapıyorduk? Noktayı kullanıyorduk. Burada T C yazarken kullanmamış. Bir yanlışımız burada. Büyük harflerle yapılan kısaltmalarda ne demiş? Nokta kullanılmaz. Ancak gelenekselleşmiş olanlarda kullanılır demiş. Bunu eleyelim. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ile Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı'nın yürütücülüğünde Türkiye'nin önde gelen teknoloji şirketleri, medya kuruluşları ve üniversitelerinin desteğiyle Eylül'ün yirmi dördü ile yirmi yedisi arasında demiş. E, belirli bir tarih bildiren ay ve gün isimleri nasıl yazardık? Büyük harfle. Hemen şıklara bakalım. D şıkkında <clears throat> bununla ilgili de bir yanlışlık var. Devam edelim. Gaziantep'te demiş, Gaziantep'te düzenlendi demiş. Ee, yine bir yazım kuralı. Dilimizde sert ünsüzle biten kelimeler neydi? Sert ünsüzle başlayan ekler alırdı. Burada Gaziantep'te demeliydi. E, C şıkkı ile ilgili de bir yanlışlık var. Kurum ve kuruluş burada var ve bunlara gelen ekler de ayrılmamış. Bununla herhangi ilgili herhangi bir yanlışlık yok. Cevabımız A şıkkı. Hepinize başarılar diliyorum.